Merhaba gurular.
Gurus, I just sold a million dollars around worth of cryptocurrency right now.
Az önce bir milyon dolar değerinde kripto parası sattım.
The stock market, um, Snap set off had a thirty percent drop yesterday in post-market, after hours market.
Çünkü borsa çok düşük başladı. Snapchat yüzde otuz düştü. Facebook yüzde yedi düştü.
Facebook, um, Google, it opening seven percent down.
Google yüzde yedi düştü. Bunlar gerçekten çok büyük rakamlar.
It's massive.
Ve genellikle borsa bu kadar düştüğünde Bitcoin piyasasında da düşüş olabilir.
And usually when the stock market opens so down, you have a massive drop on the crypto market. I still think Bitcoin will be bottom here.
Hala yirmi altı bin beş yüzün dip olduğunu düşünüyorum tabii ki.
I have a bet with Slavic that it's the only bottom at twenty-six thousand five hundred.
Slavic'le aslında bir iddiamız vardı. Evet dostum, aslında sen bu hareketinle, şu anda yaptığın hareketle yanlış olduğunu kanıtladın.
Like now, you are proving that you might be wrong. You sold everything.
It can hold the twenty-six thousand five hundred.
Evet ama hala dip olduğunu düşünüyorum.
Sold you, you sold everything.
Ama her şeyi sattın ki.
But if it drops to twenty-six thousand five hundred, my olds that I had will be destroyed.
Evet ama yirmi altı bin beş yüz dolara düşerse eskiden aldıklarım tamamen mahvolacaktı.
So that's why I sold.
Bu yüzden daha da düşecek dostum, göreceksin.
They will be even You will see.
I sold, I'm, I'm going to show you my trade.
Bakalım. Evet, şimdi size trade'lerimi göstereceğim.
So in the live trades, V I P sold Bitcoin, C R V, Bit, B N B.
Bu arada canlı trade'de gördüğünüz gibi e, C R V, Bitcoin, Bit ve B N B trade'leri vardı.
So over on Bybit here, you can see I've got a hundred and hundred ninety-one thousand dollars in here.
Şimdi Bybit hesabıma gelirsem şu anda yüz doksan bir bin dolar var ve şu anda hepsi dolarda.
It's all now U S D T and B U S D, the full hundred ninety-two thousand.
Yani U S D T ve B U S T'ta. Hatta Bitcoin trade'imi bile kapattım.
I even closed my Bitcoin long. It was like it was positive a thousand, negative a thousand.
Bir zararda bir kârdaydı ve yaklaşık yüz dolar zarardayken Bitcoin trade'imi de kapattım.
I closed it in negative one hundred dollars. And over on Binance, I have in here three hundred eighty-four thousand dollars.
Binance'e gelirsek şu anda Binance'te üç yüz seksen dört bin dolar var ve gördüğünüz gibi hepsi şu anda dolarda.
It's now all U S dollars. I had, I had it's B U S D and U S D T.
B U S T'ta ve U S D T.
You can see two hundred forty-six thousand U S D T, hundred thirty-six thousand B U S D.
iki yüz kırk altı bin dolar U S D T, yüz otuz altı bin dolar B U S T var.
Before I had four Bitcoin, I had a hundred thousand dollars worth of B N B.
Satmadan önce elimde dört Bitcoin vardı ve yaklaşık yüz bin dolar değerinde B N B vardı.
I just closed every Bitcoins. I'm going to show you. So this is the stock market right now.
Şimdi size borsayı göstermek istiyorum.
And you can see Google is opening four percent down in pre-market.
Gördüğünüz gibi e, Google yüzde dört düşmüş gördüğünüz gibi.
It was positive two percent yesterday, opening four percent down.
Dün yüzde iki kârdaydı. Gördüğünüz gibi Tesla'ya bakarsak yüzde üç nokta yirmi yedi düşmüş.
Um, Tesla opening three point two seven percent down. Facebook opening seven percent down after it's already been completely destroyed.
Facebook yüzde yedi düşmüş. Şimdi Facebook'un grafiğine bakarsak gördüğünüz gibi Facebook'un grafiğinde şuna bir bakın arkadaşlar.
This is Facebook's chart. And look at this. It went from the high of Facebook was at three hundred and actually the high of Facebook was at four, three hundred eighty-four.
Facebook bundan önce yaklaşık üç yüz seksen dört dolardayken şu anda bakarsak nereye düştüğüne yüz seksen bire düşmüş.
And now we're going to be opening at one hundred eighty-one, from three hundred eighty to one hundred eighty.
Bu inanılmaz bir düşüş. Neredeyse yarı yarıya bir düşüşten bahsediyorum.
It's a massive drop.
Bu inanılmaz bir düşüş ve grafiğe bir daha detaylıca bakarsak en son bu seviyelerde olduğunda yıl iki bin on yedi idi.
And this actually takes the price of Facebook all the way back. It's, it's lower than it was in two thousand seventeen. It, it hit a hundred eighty in two thousand, no, two thousand, January two thousand eighteen.
Bakın burası. Pardon, e, iki bin on sekiz Ocak'mış.
So four years later, four and a half years later, we're back at that same price.
En son iki bin on sekiz ve dört yıl sonra tekrardan aynı yere geldi.
I've been buying Facebook down here, and I'm going to keep, I bought some Facebook today in, in after hours.
Önceden de Facebook almıştım ve bugün tekrardan Facebook aldım.
So I'm, I bought the drop on this.
Peki neden bunu yaptım?
Why? Because the revenues are going up massively year on year.
Çünkü gelirler inanılmaz bir şekilde artıyor.
They made in two thousand nineteen, seventy billion revenue, two thousand twenty, eighty-five billion revenue, two thousand twenty-one, hundred seventeen billion to forty billion profits.
iki bin on dokuzda yetmiş milyar, iki bin yirmide seksen beş milyar gelir, iki bin yirmide yüz on yedi milyar gelir ve kırk milyar karla.
So I bought Facebook down here because it's much more valuable than it was in two thousand seventeen.
Şu anda Facebook iki bin on yedi yılında olduğundan çok daha değerli durumda.
But my cryptos, I just sold them um, because I think that this stock market, it's a huge drop, seven percent on, on a, one of the biggest companies in the world, Google, down three percent.
Söylediğim gibi bütün kriptomu sattım çünkü genellikle borsada bu kadar düşüş olduğu zaman ki dünyanın en büyük şirketlerinden bir tanesi olan Google bir nokta sekiz trilyon dolar değerinde şirket ve yüzde üç düştü.
It's a one point eight trillion dollar company. So a three percent drop is huge. It's like fifty billion dollar drop.
Yani ne kadar oluyor hesaplayın bir. elli milyar dolar bir düşüşten bahsediyorum.
Tesla's also dropping. So that's why I come just quick update what I'm doing in the market.
Tesla düşüyor. İşte bu yüzden bu güncellemeyi size vermek istedim.
I think Bitcoin can still hold, but I think it will. I closed my Bitcoin longs because if the stock market usually opens down, Bitcoin also has a drop.
Piyasaya dair düşüncelerim bu şekildeydi. Bitcoin'deki longlarımı kapattım çünkü borsa düştüğünde genellikle Bitcoin de düşüyor.
Um, but I still think the bottom is at twenty-six thousand five hundred, but I think it could actually be going there again, and that's when I'll buy some more of it.
Hala yirmi altı bin beş yüzün dip olduğunu düşünsem de oraya düştüğünde daha fazla alım yapabilmek için her şeyi satmış bulunuyorum.
Hit the subscribe button, join seventy-four thousand people, smash up the thumbs up button.
Abone olup like butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar.
Um, I'm here with Anoop, Crypto Noob, and Slavic.
Burada Crypto Noob'la, Slavic'le ve Chris'in kardeşiyle beraberim.
What do you guys think? And, and Chris's brother, <laughs> Anoop, what do you think is gonna happen with crypto and stocks?
Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce borsada ve Bitcoin'de neler olacak? Benim şahsi fikrime göre kendimizi bıçak yemiş gibi yapmaya gerek yok.
I wouldn't try to have a knife right now, so I would
Piyasaya birazcık daha konsantre olmamız gerekiyor.
right
Belki de şu anda kendimizi redistribüsyon aşamasında buluyoruzdur ve bu aşamadan sonra da gerçek akümülasyon aşamasına geçebiliriz. Peki bir fiyat hedefin var mı?
What's your price target? When are you gonna start buying Bitcoin, Solana?
Ne zaman tekrardan Bitcoin Solana almaya başlayacaksın?
I don't have like personal price targets on the market, so now monitoring the market.
Ee, yani fiyat hedefim falan yok. Ee, piyasaya bağlı tabii ki. Bunu söyleyemem şu anda. Şu anda sadece piyasayı izliyorum.
Do you think the bottom's in yet?
Peki sence dibi gördük mü? Hayır. Yani sen de benim iddiayı kazanacağımı düşünüyorsun. Evet, sana yatırıyorum bahsimi.
And Slavic, what do you think?
Peki Slavik, sen neler yapıyorsun borsada?
Bitcoin, are you buying? What are you gonna do?
Bitcoin falan alıyor musun? Shortluyorum tabii ki de. Dün shortladım, bugün de shortladım. bin dolar kar ettim. Ve tekrardan shortlayacağım. Yani bin dolar karımı bir tek senden almayacağım ya. Yani daha fazlasını <laughs> istiyorum şu anda trade'lerimden de.
That's what we're doing in the markets. You have to always do your own due diligence, your own decisions, not financial advice.
Bizim piyasaya dair fikirlerimiz bu şekildeydi. Tabii ki kendi kararlarınızı kendiniz verin.
I'm just showing you what I do with my money.
Kendi tespitinizi kendiniz yapın. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir.
I'm buying Facebook here.
Ben yaptıklarımı söylüyorum.
I'm buying, um, T S M, Taiwan Semiconductors.
Facebook alıyorum. T S M alıyorum.
I'm buying Coinbase, and I'm buying KuCoin down here.
E, ayrıca Coinbase alıyorum. KuCoin alıyorum.
But as it goes lower, and I will start buying millions of dollars of Bitcoin.
Ve Bitcoin aşağıya doğru düşerse milyon dolar değerinde Bitcoin satın alacağım.
But when I, if it comes down lower, right now I'm being defensive because Bitcoin drops, my alts will be destroyed.
Ama şu anda savunmada kalıyorum. Çünkü her şeyimi sattım. Eğer Bitcoin düşerse benim altcoin'lerim mahvolacak.
Even I'm starting to buy C R V, B I T, um, but I closed those positions to see what Bitcoin does.
Bu yüzden satmaya başladım. C R V, B I T gibi altcoin'leri almaya devam edeceğim.
Thank you for watching. Hit the subscribe, comment down below what you think, what your thoughts are, what do you think is gonna happen.
Çok teşekkür ederim. Abone olup like butonuna tıklayabilirsiniz. Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın.
This is James from Crypto, and I'll see you on the ground tomorrow.
Ben Kripto Guru'dan James ve görüşmek üzere.